Arkadaşlar merhaba, bugün 7 Temmuz Çarşamba ABD Delaware Park Hipodromu'nda altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Altılı ganyan 21.15'te bir maiden koşuyla başlıyor. Maiden satış koşusu 3 yukarı dişilere mahsus 1500 metre çim pistte koşulacak. Koşuda 11 isim start alıyor. 10 numaralı Three Coins'le başlayacağız. Koşuya gidelim. Koşu 20-25 bin dolar aralığında bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi 22 bin dolar olan 10 numaralı Three Coins Aubrey Green'le start alıyor. Bir önceki startında 38 binlik bir maiden koşuda ikinciliği var. Bir boy farkla 1500 metre çim pistte, son startında da dördüncü olmuş 2200 metre çim pistte. 11 numaralı Pao Hana ikinci atım altılı ganyan ilk ayağında önereceğim. Charlie Marquez'le start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geldiğini söyleyebiliriz. Üçüncü olarak 7 numaralı Likely Choice Carol Sedano ile start alıyor. O da 25 binlik bir maiden satış koşusunda son startında ikinci olan bir isim. 1000 metre çim pistte. 5 numaralı Inanas Quest Alexander Crispin ile start alıyor. 40 binlik koşulardan gelmiş bu koşuya. Son olarak da burada 2 numaralı Sally's Mustang var. Angel Suarez'le start alacak olan. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Altılı ganyanın ikinci ayağı da 1200 metre kum pistte 3 ve yukarı dişi İngilizlere mahsus bir satış koşusu. Koşuda 8 isim start alıyor. Arkadaşlar burada Carol Sedene ile start alacak olan Texas Reward tek olur diye düşünüyorum. An itibariyle %34 AGF oranına ulaşmış bir isim. Koşuya baktığımızda koşu son derece vasat bir koşu. 5.000-6.250 dolar aralığında bir koşu. Toplam ikramiyesi de 15.000 dolar olan 2 numaralı Texas Reward son startında aynı seviyede bir koşuyu 11 boy farkla aynı jokeyle kazanmış. Oldukça formda gözüküyor. 1200 metre kum pistteki koşuyu 1.11.69 derecesiyle kazanmış. 23 Temmuz Haziran'da, 23 Haziran'daki koşuyu 11 boy farkla kazanmış. Bu koşuyu da kazanır gibi gözüküyor. Altılı Ganyan 3. ayağı bir maiden koşu yine. <clears throat> Pardon. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1500 metre çim pistte koşulacak. 11 isim start alıyor gördüğünüz gibi. 4 numaralı Goodbye Carolina öne çıkan isim, Angel Suarez'le start alacak olan. Koşuya gittiğimizde Koşu 20-25 bin dolar aralığında bir maiden satış koşusu. Toplam ikramiyesi 22 bin dolar olan 4 numaralı Goodbye Carolina Angel Suarez'le start alıyor. Son startında bir üçüncülüğü var. 16 binlik bir maiden koşuda, maiden satış koşusunda 1600 metre çim pistte. Daha sonra ikinci olarak üçüncü ayakta yer verdiğim isim 6 numaralı Holly's Lady, Victor Carrasco ile start alacak olan bir isim. 7 numaralı Winter Hur var. Charlie Marquez ile start alıyor ve son olarak burada 2 numaralı Most Definitely Jamie Rodriguez ile start alacak olan Maiden'dan çıkmaya en yakın isimler olarak söyleyebiliriz. Bir sonraki koşu, dördüncü koşu, Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı daha doğrusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus 1670 metre kum pistte bir satış koşusu. Burada da iki isme yer vereceğiz arkadaşlar. Grup biraz zayıf. Bunlar biraz öne çıkıyor. 4 numaralı Plamen'le 2 numaralı Ricochet. Koşuya baktığımızda koşu 20-25 bin dolar aralığında bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi 23 bin dolar olan orta seviyenin biraz altında. 4 numaralı Plamen Victor Carrasco ile start alıyor. Son startında 50 binlik bir şart satış koşusunda 1670 metre kum pistte bir ikinciliği var. Aynı koşuda da üçüncü olan Ricochet var. Plamen'in ikinci olduğu koşuda üçüncü oluyor. Valla diğer atların performanslarına baktığımda çok kötü gözüküyor. Bu iki ismin dışında bir at gözükmüyor diye söyleyebilirim. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Peach Blossom Stakes 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1500 metre çim pistte start alacak. Koşuya 12 isim start katılıyor. Günün bence en zor koşusu gibi gözüküyor bu koşu. 4 numaralı Rising Bella ilk öne çıkan isim. Koşuya baktığımızda koşu vasat seviyede bir stakes koşu. 50 bin dolar toplam ikramiyeli Peach Blossom koşusu. 4 numaralı Rising Bella son startında bir 35 binlik satış koşusunu 2 boy farkla Javier Castellano ile kazanmış. Bugün Carlos Cedeno ile start alıyor. 1700 metre çim pistteki koşuyu 18 Haziran'da 1.40-36 derecesiyle 2 boy farkla kazanmış. 3 numaralı Kiss the Girl hemen üstünde yer alan Into Mischief yavrusu Victor Carrasco ile start alıyor. O da 13 Mart'ta 1400 metre kum pistteki orta seviyenin biraz üstündeki bir black type koşuyu yaklaşık bir boy farkla aynı jokey ile kazanmış. 1.23-21 derecesiyle. Daha sonra 7 numaralı All Good Times var. Daniel Santana ile start alacak olan bir isim. O da son startında 1670 metre kum pistte bu hipodromda 7 Haziran'da ki 40 binlik bir satış şartlı koşuyu 6 boy farkla aynı jokey ile kazanmış 1.43-43 derecesiyle.
6 numaralı Hope Has a Name Charlie Marquez ile start alıyor. 26 Mayıs'ta 1100 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.04.84 ile 5 boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. Son startında da 1670 metre kum pistteki 50 binlik bir şart satış koşusunda boyun farkıyla ikinci oluyor aynı jokeyle. İki isim daha söyleyeceğim burada. 12 numaralı Street Youth Javier Perez ile start alıyor. Son startında 100 binlik bir Black Type koşuyu kazanmış Pimlico Hipodromu'nda. Çimden kuma alınan bir yarış. 1000 metre çim pistten kuma alınan bir yarış. 58 derece 00 58 derecesiyle kazanmış yarım boy farkla. Son olarak da burada 1 numaralı Miss Tap Dance var. Jamie Rodriguez'le start alacak olan bir isim. Son startında 42 binlik bir şartlı koşuda 1,5 boy farkla ikinciliği var. 1200 metre kum pistte. Geldik altılı ganyanın son ayağına. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda 7 isim start alıyor. 7 numaralı Vision of Thanos Raul Mena ile start alıyor. An itibariyle %31 AGF oranına ulaşmış. İlk önereceğim isim altılı ganyanın son ayağında. Koşuya baktığımızda koşu 6250 dolarlık bir satış koşusu. 14.000 dolar toplam ikramiyeli, oldukça vasat bir koşu. 7 numaralı Vision of Thanos Raul Mena ile start alıyor. Son startında yarım boyla ikinci olmuş. Bu koşudan biraz bir gömlek üst bir koşu. 12.500'lük satış koşusu 1100 metre kum pistte. 7 numaralı Vision of Thanos. Daha sonra 4 numaralı Quad Eights var. <clears throat> Carlos Sedano ile start alıyor. O da bugünkü koşuyla eşdeğer bir koşuda ikinci olmuş. 1200 metre kum pistte 21 Haziran'da bu hipodromda. 2 numaralı Justin Huff, Jimmy Rodriguez'de start alıyor. Son startında 6250'lik ve 10.000'lik iki satış koşusunun ikisinde de ikinci olmuş. 1670 ve 1100 metre kum pistlerde. Son olarak da altılı ganyanın son ayağında Tapin Honor var. <clears throat> Nevin Mangala ile start alacak olan bir isim. Uzun bir aradan sonra start alıyor. 1 numaralı Tapping Honor 371 gün sonra start alıyor. Herhalde hazır olduğunu düşünüyorum. Yazmanızda fayda var. Yedili plasenin ilk ayağı 20.45'te başlıyor. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus şartlı koşu. Vasat seviyede bir koşu. Bu arada altılı ganyanda 21.15'te başlayacak. Onu da hatırlatmakta fayda var. Yedili plasenin ilk ayağındaki koşuya baktığımızda koşu 4000 dolarlık bir satış koşusu. 10.000 dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 7 numaralı Miss Driven Raul Mena ile start alacak. Son startında 40 binlik bir satış koşusunda bir ikinciliği olan bir isim. Yeterli gibi gözüküyor. Eğer bir isim daha yazmak isterseniz Frontier Woman 3 numaralı Andy Hernandez'de start alacak olan.
Bugünkü koşularla ilgili yurt dışı tahmincilerin bahisleri henüz çıkmamış ya da ben bulamadım, onları veremiyorum. Bugünkü yorumlar sadece bunlardan ibaret. Bir de malumunuz xpracing.com web sitemiz var. Sağ üst köşeden siteye girdiğinizde sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Herhangi bir abonelik, üyelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. E-posta gerektirmiyor. Atların geçmiş performanslarına yönelik bütün koşularının videolarını bulabilirsiniz. Şu az önce programı aktardığım PDF'i bulabilirsiniz. Çoğu zaman atların galoplarına ulaşabilirsiniz ama bugünkü koşulara ait galoplar yok. Diğer hipodromlar için çoğu zaman oluyor. Koşular esnasında koşuların sonuçlarına dahi ulaşabilirsiniz. Faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Ayrıca abone değilseniz şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız ayrıca sevinirim. Altılı ganyan şablonu ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar benim size bir yol gösterme adına yaptığım çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İlk ayak bir maiden koşu, 10 numaralı Three Coins, 11 numaralı Pauhana, 7 numaralı Likely Choice, 5 numaralı Inas Quest ve 2 numaralı Sally's Mustang var. İkinci ayak bir satış koşusu, 2 numaralı Texas Reward koşuyu alır gibi gözüküyor. Tek olarak önerdiğim isim. Üçüncü ayak gene bir maiden koşu. 4 numaralı Goodbye Caroline, 6 numaralı Holly's Lady, 7 numaralı Winter Hur ve 2 numaralı Most Definitely. Beşinci ayak biraz karışık bir ayak. Pardon, dördüncü ayak iki isimle geçtik. Plamen ve Ricochet. Beşinci ayak biraz karışık bir ayak. 4 numaralı Rising Bella, 3 numaralı Kiss the Girl, 7 numaralı All Good Times, 6 numaralı Hope Has a Name, 12 numaralı Street Lude ve 1 numaralı Miss Tap Dance var. Son ayakta da 4 isimle geçtik. 7 numaralı Vision of Thanos, 4 numaralı Quad Eights, 2 numaralı Justin Up ve 1 numaralı Tapin Honor şans verdiğim isimler arasında. Abone değilseniz şuradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir çarşamba günü. Yarınki Amerika yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.